Merhaba arkadaşlar, Yöshanem'e hoş geldiniz. Bu videomuzda geometriden dörtgenler konusuyla ilgili konuyu daha iyi kavramanızı sağlayacak 3 tane birbirinden güzel öğretici soru çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk soruya baktığımızda bakın bize bir yamuk olduğunu söylemiş, paralellikleri vermiş. Her zaman geometri sorularında burayı okuyorsunuz. Soruda, şekilde verilen bilgilerin, buradaki bilgilerin olup olmadığını kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. EKKA'ya eşit, tamam. Eşitlik verilmiş, tamam, onu da görüyorum. 3 verilmiş görüyorum. 6'ya 4, 6'ya 4 onları da görüyorum. Bana ne diyor? X kaç santimdir? Yani şurası. Bakın burada bir kere şu L noktası ve K noktası benim dikkatimi çekiyor. Niye? Hocam ben buradan kelebekler oluşturabilirim. Değil mi? Burası önemli. Şimdi şunu şöyle çekecek olursak, bakın şu şekilde çekecek olursak şu K merkezli bir kelebek var. Bir de şurada L merkezli bir kelebek var. Dikkat edin, EKKA'ya eşit. O zaman burada ne var? Birebir oran var değil mi? Diyorum ki o zaman EF, şuraya Z diyelim. ZA'ya eşit olmalı. Burası 6'dır çünkü birebir oran var. Şurası 3 artı X yapacak değil mi? Bu şekilde düşünebilirim. Peki başka ne yapabiliriz? Bu kelebeği tamamladık. L kelebeğine bakıp L kelebeğinden bir şeyler yazabilir miyiz? Yazabiliriz hocam. Şuraya M dersek 6'nın, bakın 6 artı M'ye oranı, şu L merkezli kelebeği yazıyorum. 6'nın 6 artı M'ye oranı 3'ün şuraya oranı. 3 bölü 3, 3, 6 artı, düzeltiyorum. 3'ün 3 artı 2x oranı. Bunu yazabilirim. Peki şimdi benim burada x'i bulmam için m'yi biliyor olmam gerekiyor değil mi? M'yi nasıl bulacağız? Bakın m'yi de DCBA dörtgenin yamuğundan bulacağız. Şimdi hemen burayı bir temizleyelim. Şuraya m demiştik. M'yi bulalım. Nasıl buluruz? Şunu şöyle çekersek bakın burası 4. Burası 4 olur. Değil mi? Burası da 4 olur. Paralel çektim. AD'ye paralel çektim. EF'nin tamamı 6 idi. O zaman buraya 2 kalır. Bakın 1'in 2'ye oranı 2'nin 4'e oranı olur. Bakın AB'yi kaç bulmuş olduk? 8 bulmuş olduk. Demek ki M dediğimiz şey neymiş? 8'miş. Şurayı bir sadeleştirelim. 2. 2 bölü 14 eşittir 1 bölü 3 artı 2x. Şurayı da sadeleştirelim. 7. 3 artı 2x 7 ise 2x 4'tür. X eşittir 2. Cevabımız Ceyhan deriz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Dörtgen demiş. 60'ları görüyorum. 12, 10. Alan ABCD nedir diyor. Bakın 60, 60. Ya hocam zaten ben bu üçgeni tamamlasam bir eşkenar üçgen oluşacak değil mi? O zaman bu mantıkla hareket ediyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Üçgeni tamamlıyorum. 60, 60, 60. Yani burada bir eşkenar üçgen oluştu. Bakın 60'ı görüyorsanız, 30'u görüyorsanız, 45'i görüyorsanız bunlar size özel açıdır arkadaşlar. Bunlar sizi dik üçgene yönlendirmesi gerekir. Bir dik üçgenin içine taşımanız gerekir. Bunu yaparsanız özel açıları yakalamış olursunuz. 45, 45, 90'ı, 30, 60, 90'ı ve buradan yola çıkmanız gerekir.
Şimdi baktığımızda burası 90, burası 60, o zaman burası 30'dur değil mi? Bakın burada bir 30, 60, 90 oluştu. Büyük üçgene baktığımızda 60, 60, 60 eşkenar üçgen oluştu. Burası 12 ise burası 10 ise burası 2'dir. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4'tür. 60'ın karşısı 2 kök 3'tür. Bize şu alanı soruyor. Büyük eşkenar üçgenin alanından, eşkenar üçgenin alanı nedir? A kare kök 3 bölü 4'tür. Eksi şu üçgenin alanını çıkaralım. 2 kök 3 çarpı 2 bölü 2. 144 çarpı kök 3 bölü 4. 36 kök 3 eksi şunlar gitti. 2 kök 3 eşittir 34 kök 3. Cevabımız Denizli deriz arkadaşlar. Buraya baktığımızda yamuk demiş, paralellik vermiş. Alfaya 2 alfa, 8, 12. Yukarıdaki verilere göre ABCD yamuğunun çevresi kaç santimdir? Bakın yamukta şunu unutmuyoruz. Bir kere burası buraya paralel değil mi? Zaten vermiş bize. Yamukta genelde kullandığımız iki şey vardır arkadaşlar. Birincisi ya şuralardan dikler çekeriz. Soru tipine göre değişir. Ya da şu şekilde paralel ya da bu şekilde paralel çekeriz. Şimdi ben burada şunu yapmak istiyorum. 2 alfaya alfa vermiş. Bu 2 alfaya alfa, bunu gördüğünüzde de sorularda genelde şu olur arkadaşlar. Şu 2 alfayı parçalarsınız alfa alfa olarak. Ya da şöyle yaparsınız işte öyle bir şey çizersiniz ki şu alfayla diğer açının toplamı 2 alfayı vermeli. O zaman diğer açıda alfa olur. Buna dikkat etmeniz gerekir. Şimdi ben diyorum ki hocam CB'ye bir paralel çeksem şu şekilde. Bakın bir paralel çeksem şöyle yapalım. Şöyle bir paralel çeksem. Paralel kenarda bakın burada bir paralel kenar oluştu. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. Burası alfa ise burası alfa olur. Bakın dikkat edin. DC zaten AB'ye paralel. O zaman burada bir Z kuralı oluştu. Burası alfa ise şurası da alfa olur. Değil mi? Buranın tamamı 2 alfaydı. O zaman burası da nedir? Alfadır. Şu alfayı biraz küçük yapalım. Şöyle alfa, alfa. Tamam. Bakın burada aynı zamanda ne oluştu? Bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman ben şunu diyorum. Hocam burası x olsun. Paralel kenardan dolayı burası x'tir. O zaman tamamı 12 ise burası 12 eksi x'tir. <coughs> Pardon. Burası 12 eksi x'tir. Bakın burada bir ikizkenar oluşturmuştuk. O zaman burası da 12 eksi x'tir. Bana çevresini soruyor. Bakın çevresine baktığımız zaman şuradaki x ile şuradaki eksi x birbirini götürecek. Şuradaki x ile şuradaki eksi x birbirini götürecek. 12, 12, 8 kalacak. Yani cevabımız 24 artı 8'den 32 diyeceğiz arkadaşlar. Öğreten sorular serisinde bu şekilde soruları biraz daha ayrıntılı, biraz daha konuyu size öğretebileceğimiz şekilde soruları seçmeye çalışıyoruz. Umarız faydalı olmuştur arkadaşlar. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizle başarılar.